Evet. Çok adımlı işlemlerdeyiz. üç ile neyi toplarsam beş eder diye mantıkla çözeceğiz.
iki.
ikiyi. O zaman on bölü bir artı dört bölü üç artı x dediğimiz şey aslında ikiymiş. Artık burayla işim kalmadı. Buraya bakıyorum. onu şöyle renkli güzel rengimiz.
Pembe gönlüm sende.
onu neye bölersem iki olur? beşe yazdım o zaman. bir artı dört bölü üç artı x beşe eşitmiş. Artık bununla da işim kalmadı. bir ile neyi toplarsam acaba beş eder?
dört.
dördü. dört bölü üç artı x dörde eşit. dördü neye bölersem yine dört eder.
bir.
O zaman üç artı x bire eşit oldu. üçten bence iki çıkartmam gerekiyor ki bir olsun. Yani cevap eksi iki.
Eksi iki.